Alkışlar Celil Bey için. Çok teşekkür ederiz. Ellerinize sağlık efendim. Celil Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bugünün tek bey yarışmacısı. Başlarken de bahsetmiştik. Kendisi canımız ciğerimiz. Her zaman selamlarımızı gönderdiğimiz eski şampiyonlarımızdan, eski değil, daimi şampiyonlarımızdan <laughs> Sayın Zeynep Abanoz'un da abisidir.
Evet. Evet.
Kendisi Zeynep Hanım gün şampiyonu olduktan sonra küçük bir kaza geçirmişti. Hala nekaat döneminde iyileşiyor, hızla iyileşiyor.
Evet. İyileşiyor. Gayet iyi.
İyileştikten sonra da gelecek, bıraktığı yerden devam edecek.
İnşallah.
Aslına bakarsanız Ayça Hanım'a ikinci olan, o gün ikinci olan yarışmacıya devretmişti bayrağı. Ayça Hanım tur şampiyonu oldu.
Evet.
Artık kendisinden daha büyük bir şey <laughs> bekliyoruz.
E, tabii. <laughs>
Önden sizi göndermesi de iyi oldu hocam. Sizi de biraz tanıyalım Celil Bey.
Ben otuz dört yaşındayım. Kimyagerim. Karadeniz Teknik Üniversitesi Kimya Bölümünden mezun oldum. Şu an ülkemizin büyük bir kimya firmasında ticari satış uzmanı olarak çalışıyorum.
Kolay gelsin, kolay gelsin. Vakit ayırdınız, buralara kadar geldiniz. Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
İnşallah sizin aileye ikinci bir zafer kazandırırsınız. Ama dediğim gibi gün şampiyonu olursanız lütfen yolda yürürken falan dikkatli olun.
İnşallah bakalım. Yok, buna çok dikkat edeceğim zaten.
Çünkü bir ikinci haberi biz de kaldıramayız, siz de kaldıramazsınız zannediyorum.
<laughs> Tabii aynen.
Başlıyorum müsaadenizle. Buyurun gelsin. Şeker katılmamış kahve.
Sade.
Sade kahve. Bir kimyagere sorulmaması, bir kimya mühendisine sorulmaması gereken bir soru ama sorduk işte, ne yapalım. Şöyle bir soru. Bazlarla tepkimeye girdiklerinde tuz ve su oluşturan bileşiklere asit deniyor.
Asit.
dört yüz puan kazandırıyor size. Bir araç, bir gereç, bazen bir taşıt. Bir bakınız efendim nasıl sorulmuş. Isıtılmış hava veya havadan daha hafif bir gazla doldurulduğunda havaya yükselen araç.
Balon.
Balondur o. beş yüz puan daha katar kasaya. Biz de geçeriz beş harfli cevapların sonuncusuna. Bu seferki Fransızca kökenli bir kelime yaygın kullanılıyor dilimizde. Şöyle de soruluyor efendim. Genellikle geçiş koridoru olarak da kullanılan alışveriş tünelidir. Fransızca olduğunu unutmayın ne olur. Bir sokaktan bir sokağa geçiş koridoru olarak da kullanılır genellikle bu. İçerisinde de dükkanlar olur. Ayrı ayrı dükkanlar olur.
Ya şeyi anladım da ben bir harf alayım ya burada.
Hı. Aldık bir harf rahatlayalım diye. Geçiş. Zaten kelime anlamı da o. Geçiş demek.
Viraj.
Viraj değil.
Bir harf daha alayım ben.
Peki. Müzik eserlerinde, yazılı eserlerde de bazen pasaj kullanılan bir tabirdir.
Pasaj.
İki tane harf aldırdı bize. Canımız sağ olsun. Hala hazırda altı tane harf alabilecek durumdayız ve altı harfli cevapları da geçtik. Şimdi çok güzel bir kelime. Çok sevdiğim bir kelime. Neyin adıymış acaba? Görelim. Adıyla işlevini ortaya koyan bir tür yapıştırıcı.
Bence yapıştırıcı kelimesinden çok daha güzel bir kelime.
Yapıştırıcı adı.
Yani yapıştırıcı ne yapar onu anlatan bir kelime.
Tutkal.
Tut ve kal. Haydi gelsin yenisi. Bir cihaz, altı harfli. Diyor ki özel kızartma kablarına ve cihazlarına verilen addır. Batı kökenlidir.
Fritöz.
Fritöz. Çok iyi gidiyorsunuz Celil Bey. Fark ettiğiniz üzere garip garip kelimeler de çıkıyor karşımıza. Yontucu mesela. Keza neydi efendim o at başı. Siz çok rahat bildiniz ama birçok kimseyi sıkıntıya sokabilecek bir soruydu.
Altmış.
Mine Hanım çok başarılıydı. Bu da öyle bir kelime. Biraz unutulmuş gibi. Ama Celil Beyciğim çok güzel yerden yaklaştık. İpucunu kendi içinde barındıran bir soru. Bakınız lütfen. Mutlu sonla biten masalların sonunda adı geçen bir tür tahta sedirdir.
Kerevet.
Kerevet. Acık şuna da dikkat. Bu daha basit ama hemen akla gelir mi? Göreceğiz. Bir şeyin biriktiği yer veya o şeyin o yerde birikerek oluşturduğu küme.
Birikinti.
Su için kullanılır daha çok birikinti.
Aa, şey, havuz böyle.
Böyle bir küme düşünün. İstif.
Böyle oluk, böyle oluk.
İstif biraz daha düzenli olursa istif denir. Ama böyle laletayin gelişi güzel atıldıysa bir küme, bir
Böyle bir bal, bal ya, bal, bal.
hadi harf.
Bir harf alalım.
Hadi harf alalım. Hı. Böyle ne halinde duruyor? Böyle bir
Yığıntı.
yığıntı değil o.
Yığınak.
Yığınak olur. Size altı yüz puan kazandırır. dört bin yüze çıkartırsınız kasayı. Aleyna Hanım yarışmacıdan anlıyormuş bak. Hemen sizi gösterip korkutuyor biraz beni demişti. Buyurun yeni soru gelsin. Közde veya ızgarada pişirilen kemiksiz et.
Külbastı.
Çok güzel. Tebrik ederim. Tebrik ederim. Bitsin sekiz harfli cevaplarımız yine iki kelimeden oluşuyor efendim. Tıpkı külbastı gibi bir kelime. Birleşik. Görelim. Üyelerinden biri için evlilik eğlencesi düzenlenen konut veya aile.
Kız evi.
Evlilik eğlencesi.
Kına evi, kına gecesi. Düğün, düğün evi.
Düğün evi daha güzel. sekiz yüz puan değerinde. beş bin yedi yüz oldu kasanız. dokuz bin beş yüz puana doğru emin adımlarla ilerliyorsunuz. dört tane soru kaldı elimde. Siz beş harf alabilecek durumdasınız Celil Bey. Buyurun gelsin. Özünden uzaklaşmak, soysuzlaşmak, dejenere olmak.
Dejenere olmak. İki kelime mi tek kelime?
Tek kelime.
Özünden uzaklaşmak.
Yozlaşmak.
Çok güzel. dokuz yüz puan daha. Müthiş bir yarışmacıyla karşı karşıyayım. Bu sorudan korkmuyorum zaten. Buradan da bir dokuz yüz puanı doğruca kasaya gönderir Celil Bey. Görelim efendim. Bir insanın öfke ve nefret beslediği kişi veya kişilere yönelttiği kötü duygu ve veya eylem. Basit düşünün ne olur.
Kötülük, intikam,
Ha gayret. Demek ki o kişi sizin neyiniz?
hasım,
Ha gayret, daha yaygın kullanılanı var.
husum, hasım, düşman, düş, düşmanlık.
Husumet. Düşmanlık. dokuz yüz puan daha. Önce zorunu söyleyip sonra kolayını bulmanız da gözden kaçmadı. Onu da söylemek istiyorum. on harfli cevaplar kaldı geriye. Bir dakikadan fazlasına sahibiz. Yani başımıza bir bela, <laughs> bir ceza gelmezse efendim tünelin sonundaki ışığı gördük. Buyurun bakalım. Sondan bir önceki soru. Verilen işi en ince ayrıntısına kadar harfi harfine yapan kimse. Böyle kimselere ne denir? İki kelimedir.
Böyle düzenli, böyle şey. Bir harf
Tam bir nokta nokta. Biraz da biraz da cinsiyetçi bir tabir.
deha, işin dehası böyle şey. Adamı.
Hmm.
Bir harf alayım ben.
Aldık bir harf.
Görev adamı.
Görev adamı dokuz yüz puan değerinde. sekiz bin dört yüz oldu kasa. Ha gayret. Son soru son cevap. İki kelimeden oluşuyor. Harf almazsınız burada. Vallahi almazsınız. otuz dokuz saniye gibi şahane bir süreniz var. yüz puan fazla olsun da sıfır saniyeyle bitirin Celil Bey. Buyurun. Birine yol gösterici, yarar sağlayıcı sözler söylemek. İki kelimedir. Mastarla biter.
İki kelime, yol gösterici.
Birine yol gösterici, yarar sağlayıcı, öğüt vermek.
Nasihat, öğüt, öğüt vermek.
Tam da bizim aradığımız cevap. dokuz bin dört yüz puan artı yirmi beş saniye ile birinciliği ele alıyor Celil Bey. Sizce de o alkış biraz az değil miydi?